Illustrator CC 2014 ile birlikte gelen yeni kavis aracı ile eğimli yolları daha hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Aracı kullanmak için araçlar panelinden Curvature Tool'u tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci noktayı oluşturduğumuzda mouse'tan herhangi bir tuşa basmadan sağa sola hareket ettirerek seçeceğimiz bölgenin eğimini tam olarak belirleyebiliriz. Gördüğünüz gibi tam eğimli bölgeler için oldukça uygun. Buradaki çapa noktasını eğer ikinci bölgeyi seçmemize engel olacak şekilde oluşturduysak, örneğin bakın burada üst bölgeye giriyor. Buradaki noktayı hareket ettirebiliriz. Doğru bölgeleri seçmek için klavyeden alt tuşunu kullanabilirsiniz. Klavyeden alt tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi yeni oluşan nokta bir doğru.
Evet, şuraya kadar çapamızı geri alalım. Tam şurada bir doğru noktası oluşturuyorum. Klavyeden alt tuşu ile şu bölgeye kadar. Evet, daha sonra seçimi düzenleme araçlarıyla üzerinde tekrar yeniden düzenleme işlemi yapabiliriz. Çizdiğimiz şekle bir şöyle kabataslak bir bakalım. Şuradan katmanlar panelini tıklayalım. Şunu iptal ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi oldukça başarılı bir seçim işlemi yapmış olduk.